Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle spin vuruşu, vuruşu yapacağız. Yiğit Tuzluoğlu'na bağlantı kuruyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün spin vuruşu nasıl yapılır ona bakacağız. Kamerayı biraz yaklaştıralım. Şimdi spin vuruşunda raket açılır, düşer ve omuza böyle gider. Yani top sekti mi normal gelir mi arkaya uçar. Spin vuruşunu bir gerçekleştirelim. Ahmet, e, sen biraz yaklaştır kamerayı. Evet. Tam olmadı bu. İkinciyi yapıyorum. Bu biraz daha iyi oldu ama suya takıldı. Spin vuruşunda biraz sert ve spinli çekmeniz lazım. Yani şöyle. Adı üstünde döndürme oldu. İşte bu oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu kadar yeter.